Doğum günü müteakip ettiğini ediyorum. Thank you very birthday. Çok güzel bir takımız. Very very beautiful team. Umarım neşemiz devam eder ve sezon sonunda sona erir. Ben de arkadaşlar herkese teşekkür friends, etmek istiyorum. Burada Here. sezon sonu hedefimizi hedefimize gitmeyi Season is enough beraber olarak All of us together. birbirimizle toleranslı hepimizin farklı bir hikayesi var ama history, e, bu hikayede şampiyon olduğumuzda history, çayımız, e, hep beraber olacak ve bu, inşallah hep beraber yaşayacağız. <laughs> It's your birthday, now let's it One time for your birthday Put the camera at? pose for your birthday oh you look fly, no, you look good Get in it like cattle on your birthday Go dig your dance, it's your birthday Make them understand it's your birthday Now we making plans for your birthday